Evet sevgili akrepleri neler bekliyor bakalım bu ay. Neler yapması gerekiyor? Oo, çok güzel akreplerinde. Ya aslında bu ay sizin çok bereketlendiğiniz, netlikleriniz olduğu bir ay. Burada şey de var, soyadınızla ilgili sevinme de var. Bir de sizden özür dilemesi gereken var insanlar. Bu konuda da bir iletişim olacak. Aslında bu konuda ruhunuzu özgür bırakın. Yani ille de gelsin benden özür dilesin ya da ne bileyim şunu yapsın bunu yapsın diye diretmeyin. Biraz o kısmı akışına bırakın. 12'si 22'si sizin için gerçekten çok iyi olacak. Çok güzel bir bereket yaşayacaksınız. Bu konuda bereketle ilgili, rızıkla ilgili, maddiyatla ilgili hiç orada kendinizi tıkamayın. Ruhunuzu özgür bırakın. Şöyle düşünün, olacak, gelecek, ben bunu tamamlayacağım, yapacağım. Asla orada kendinizi şeye sokmayın, kıtlığa sokmayın, olmayacak, gelmeyecek, yapamayacağım, tamamlayamayacağım. Hiç eksi düşünmeyin. Ve şunu çok net söylüyorum. İşinizle ilgili de olabilir, evinizle ilgili de olabilir, eşinizle ilgili de olabilir, çocuğunuzla ilgili de olabilir. Genel söylüyorum. Bildiğiniz olaylarla ilgili, kontrol ettiğiniz olaylarla ilgili ya da bir şeye devam ediyorsunuz, daha tamamlamadınız, tamamlayacağınız olaylarla ilgili gerçekten çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Özellikle söylüyorum, bildiğiniz olaylar, takip ettiğiniz olaylarla ilgili. Ya da bir konu var, o konuda çalışıyorsunuz, başarı elde edeceksiniz. Asla vazgeçmeyin, asla ben yoruldum, bu olmayacak demeyin. Burada çok büyük bir başarı elde edeceksiniz, çok büyük bir lamba yakacaksınız. Bunu da çok net söylüyorum. Üçüncü gruplar, ne olursa olsun direkt şartlamayalım da üçüncü grup diye. Yani son çıkışta olanlara daha çok veriyor. Büyük bir kutlama, doğum kutlaması, evlilik kutlaması, nişan söz kutlaması, yani yeni bir bebeğin dünyaya gelişi, bir ev alırsınız onu kutlarsınız, yeni bir iş kurarsınız. Kalıcı bir kutlama yaşayacaksınız. Bu konuda da böyle fevri olmayın ya da ben yaptım diye öne çıkmayın. Kimsenin kafasına da bir şeyi kakmayın. Rahat olun ve sessiz sakin olun. Olaylara sessiz davranın. İnanın ilahi adalette gerçekleşmiş daha birçok olayınız var. Eğer burada fevri olmazsanız, ılımlı yumuşak olup da davranırsanız, bunların size yaklaşması, gelmesi, yaşayacağınız 3 olayınız daha var. Bunlarla ilgili şöyle söyleyeyim. Siz daha net hızlandırmış olursunuz. Size gelmesi daha çabuk olur. Daha hızlı bir şekilde size gelir. Ama siz orada tıkanıklık yaparsanız o kadar çabuk elde edemezsiniz. Ama evrende oluşmuş 3 tane olayınız var ve bunlara daimilik veriyor, sonsuzluk veriyor.
Ben çok iyi olacağını söylüyorum. Sağlıkla ilgili de gerçekten periz yapmanız gereken sıkıntınız varsa sağlıkla ilgili, bu konu ne olursa olsun, şeker olur ya da başka bir şey olur, tansiyonla ilgili bir sıkıntı. Lütfen bunu ihmal etmeyin, yapın. Başka olumsuz kötü bir şey görmedim. Sevgi dolu bir ay diliyorum. Zeynep Özdemir.